Merhabalar herkese, ben Bora Erdogan. Çello eğitim ders videolarıyla devam ediyoruz. Bütün videolarımda hep bu işi yapan arkadaşlar demişlerdi ki işte arka planı topla, daha dikkat et. Ben de müthiş bir arka plan olan burayı çok buldum. Özellikle arkamdaki petekle birlikte bir uyum içerisinde olduğunu düşünüyorum. Hemen geliyorum. Çay kalmamıştı da hemen reklamı kapatayım. Çay olmadan olmaz çünkü. Bugünkü videomuzun konusu akorlar. Neden akorlar? Çünkü etrafımda en çok duyduğum ve internette bulması zor olan şey çelloda akorlar. Biraz daha biz artık piyasaya yönelik çaldığımız için yani daha güncel şeyler çalmak istiyoruz. İşte gitara eşlik etmek istiyoruz, iki çello birlikte çalmak istiyoruz falan filan. Artık bu klasik müzik kafasından kurtarmak istiyoruz enstrümanı. Notadan kurtulmamız lazım. O yüzden ne yapacağız? Biraz daha enstrümanlarla, diğerleriyle iletişim halinde olabileceğimiz donelere ihtiyacımız var. İletişim halinde olabileceğimiz tekniklere ihtiyacımız var. Ve bunların başlıcalarından başlıcası akor. Çello üzerinde akor basmak aslında inanılmaz basit. Bununla ilgili beni lütfen dikkatli dinleyin. Basitçe bu işi anlatacağım size. Öncelikle bir akor kurmak için bir dizinin birinci, üçüncü, çok affedersiniz, beşinci sesine ihtiyacımız var. Bir dizinin birinci, üçüncü, beşinci sesine ihtiyacımız var. Bunun daha basit halinde anlatayım. Diyelim ki do majör basacaksınız. Do dedin, bu bir. Do majör diyorsan do majör dizi neyle başlar? Do. Do, re, mi dedik 3'te, mi, fa, sol dedik 5'te. Do, mi, sol. Biz cello'da önce 1, 5'e bakacağız. 3'ü bulduğumuz yerde basacağız. 1, 5. Çok şanslıyız ki cello 5'li aralıklarla oluşan bir enstrüman. Yani her tel arasında 5 ses var. Dolayısıyla en üst telimiz do ise bir alt telimiz akor mu yok? En üst telimiz do ise bir alt tel sol. Dolayısıyla zaten do majör akorumuzun ilk iki notasını burada bulduk. Do ve sol. Ortadaki neydi? Mi. Şimdi aşağı doğru giderek bakıyorum. Bütün tellerde bu akorun olduğu seslere bakıyorum. Do, sol. Burası re teli. Re telinde mi basarsam olmuş olur. Buraya kadar. Bir de en alt telde do'muz var. La, si, do. Yani ben 1, 3, 5'e ait olan sesleri bütün tellerde buldum. Ve do, mi, sol ortaya çıkmış oldu. Bu akora ne diyeceğim? Do majör akoru. Şöyle yaparsak bu bir do majör akoru olmuş oldu.
Bir diğer akor, en basit olan akorlardan sol majör akoru. Sol majör akoru, çok affedersiniz. Sol majör akoru nasıl olacak? Demiştim ki dizinin ilk sesi o diziye adını verir. Dolayısıyla bunun adı sol majör olduğuna göre ilk sesimiz de sol olacak. Sol. Dolayısıyla 5'te ne var? Sol, la, si, do, re. 5'te re var. Sol, re. Ortada da si var. Sol, si, re. Sol, la, si'den dolayı. Sol, si, re. Ne yaptım? Sıralı saydım. Çok basit. Sol, la, si, do, re. Yani do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Anlatabiliyor muyum? Bu sıra hiçbir zaman değişmiyor. Sol, si, re dedik. Şimdi bu telleri, zaten sol telimiz var. Hali hazırda. Sol'den başlıyorum. Sol. Si yerine aşağıda re var. Re. Değil mi? Re. Bir de si lazım bize. O da zaten la telinde birinci parmak. Si. Ne oldu? Sol, re, si ya da sol, si, re. Bu akoru oluşturan 3 notayı basmış olduk. Basalım. Bir diğeri neydi? Do majördü. Do majör için do, sol, mi, do yapmıştık. Sol majör neydi? Do majör neymiş? Akorlarımız açık pozisyonda aşağı yukarı böyle. Geri kalan akorlara bakalım. Çok basit bir oluşum sırası daha var. Aynı şekilde yine 1, 3, 5 mantığıyla yapacağız ama çok kolay. Diyelim ki do telindeki notalara bakalım. Do var, re var, mi, fa var, fa diyez var. Tabii ki re diyez var falan filan. Diyelim ki re minör yapacağız. Re minör. Neyle başlayacak? Re ile başlayacak. Bize ne lazım? Re, mi, fa, sol, la lazım. Re, mi, fa, sol, la. Bu arada minör mü majör mü olduğunu anlatan bir videom vardı. Akorların nasıl minör ya da majör olduğunu. O videoda bulursanız ya da ben üşenmezsem onu etiketlerim videolar kısmında. Oradan bakarsınız. Bir daha geldim. Re, fa, la. Bu üç notayı bulacağım şimdi buralardan. Bakalım. Re. Aşağıda la var. Re telinde fa var. Aslında akor çıktı. Üç sesini de bulduk. Pekala. Bir altta daha re var. Neden kullanmayayım? Bakalım. Re, la, fa, re. Toplu basarsak ne olmuş oldu? Re minör olmuş oldu. Majör ile minör arasındaki tek fark üçüncü sesin yarım ses incelmesi olduğuna göre minöre göre majörün seslerindeki tek fark ortadaki sesin yarım ses ince halidir. Ortadaki ses de re, mi, fa demiştik. Ben burada ortadaki sesi ikinci parmağımla bastım. Bu bir minör pozisyonu sevgili arkadaşlar. Şu basmış olduğum bir minör pozisyonu. Şu da bir majör pozisyonu. Tabii majör basarken lütfen şu iki parmağı kullanın.
Ki daha sağlıklı ses alasınız. Bu majör, bu minör. Serçe parmağın yeri aynı, değişmiyor. Akoru en üst telden kurduğum takdirde söylüyorum. Bastım, aşağıda aynısını bastım. 2 basarsam minör, 3 basarsam majör ve serçe parmak aşağıda. Bu dolayısıyla ne olmuş oldu? Re majör olmuş oldu. Çünkü neden? Re'den geldim, buraya 3. parmağı açtım ve buraya 4. parmağı açtım. Bu re majör. Re minör yapacaksam bunu kaldırdım ve re minör oldu. Bu kadar. Devam edelim. Bu re minörse bunu mi'ye kaydırırsam bu mi minör olur. Bu mi majör olur. Tabii ne dedim? Şunu basın. Ben kendim yapmadım ama siz yapın. Bir aşağıda fa majör var. F. Ve fa minör. Bir aşağıda sol majör vardı. Nasıldı sol majör? Sol, re, si. Sol minör nasıl olur? Ortadakini yukarı kaldırdım. Yani üçüncü sesi verdiğim notayı yarım ses yukarı kaldırırsam minör olur. Aşağı indirdim ve majör oldu. La minör basacağım. La, aşağıda mi ve burada do. Bu kadar. Yani notaları ezbere bilmenize gerek yok. Şu pozisyon minör pozisyonu. Serçe parmağı kullanacak telim olmadığı için eliyorum burada. Serçe parmağı nerede kullanıyorum? 4 tel kullandığım pozisyonlarda. Basit de bu arada. İleride bunları tabii ki yukarıda da kullanabilirsiniz. Ama şu anda burada serçe parmağı kullanacak yerim yok. Basit pozisyonlar için konuşuyorum. Devam ettim. Bu la minör. La majör nasıl olur? 3 basarsam la majör olur. Bu la majör. Geldim si minöre. Si majöre. Do majöre. Do majör şurada da vardı. Bir diğer do majör nerede? Burada. Yani sol, la, si, do'nun olduğu yerde do majör. Ve tabii do minör. Bu kadar. Akor kurulumu bu kadar. Baştan bir daha toplayarak geliyorum. Akor kurulumu için iki tane pozisyonumuz var. Bir minörü, bir de majörümüz var. Şimdi 4 tane tel düşünürsek herhangi bir yere bastın. Aşağıda aynısını bastın. Eğer aşağıdaki telde bir yanına basarsan minör, bir tane daha açar iki yanına basarsan majör olmuş oluyor. Serçe parmağı da koyarsan tam olmuş oluyor. 4 tel için yaparsan, 3 tel için yaparsan serçe parmağı koyacak yer yok. Bir daha geldim. Bir basıyorsak yukarıda, aşağıda da bir, onun altında 2 basarsak minör, 3 basarsak majör olmuş olur. Herhangi bir yerden buradan bir bastım. Bir aşağıda 1. Eğer burada 2 basarsam minör olur, 3 basarsam majör olur. Yani majör, bu da minör. Bu kadar. Şimdi akorlarımızı sırayla bir bakalım. Sol majör, sol minör, aynı şekilde do minör ve do majör. Ne dedik? Serçe parmak tabii burada ikinci parmak kullanacağız. Çünkü birinci parmağımızı kullanmıyoruz bunu basarken. O yüzden de majör şöyle olacak.
Re minör kullanırken re minör serçe parmak da olabilirdi. Re majör, mi minör, serçe parmaklı mi minör. Bu arada serçe parmak burada akoru çok etkileyen bir şey değil. İlk sesin aynısı, yani bu bir mi, bu da bir mi. O yüzden şöyle yapsan da olur aslında. Tabii bu daha güzel duruyor değil mi? Daha çok. Bu mi majör, fa minör, serçe parmaklı tabii ki, fa majör. Bunu basmayı unutmayın. Göstermek için belirgin olsun diye kaldırıyorum ama lütfen basın. Sol minör demiştik zaten. La minör, la majör, si minör, si majör ve do majör ya da do minör. Aynı şekilde do majörün şuradaki hali de vardı. Bu bir do minör, bu da bir hop. Bu da bir do minör, bu da bir do minör. Dolayısıyla farklı pozisyonlarda da akor kurabiliyorsunuz. Peki geldik en kritik yere. Bunun çalışmasını nasıl yapacağız? Öncelikle sırayla geçmenizi tavsiye ederim. Yani do majör. Önce 3 tel üzerinden, yani 4. teli boş verin. Ya şöyle yaptım bakın. Çek, it, çek, it, çek, it. Ki bir sonrakine, yani re pozisyonuna çekerek başlayabilelim. Çek, it, çek, çek, it. Tam tersi majörü. Söylememe gerek yok. Yayı görüyorsun zaten. Mi minör, mi majör, fa majör, fa minör, fa majör, sol majör, la minör, si minör, si majör, do minör, do majör. Bu şekilde geri de geleceksiniz tabii ki. Yani do majörden do majör, do minör, si minör, si majör, la minör, la majör, sol majör. Burası zor. Fa majör, fa minör, mi minör, mi majör, re minör, re majör, do majör, do minör. Bu çalışmayı bu şekilde yapabilirsiniz. Buradaki bence en zor olan la'dan fa'ya geçmek. Yani la minör ve fa majör. Buna ekstra çalışmanızı tavsiye ederim. Önce A'larım tiz olmuş. Bir daha la, fa, la, fa, la, fa, la, fa, la, Fa, la, fa. Akorları çalışmadan önce birinci parmakla, sadece birinci parmakla entonasyon çalışmak çok faydalı bir şey. Yani birinci parmakla entonasyon çalışıyorsanız zaten akorun olduğu yere birinci parmağınızı atabiliyorsunuzdur. Dolayısıyla sol, la, şuraya dersiniz, si, do, si, la, sol, fa olmadı, fa, mi, re, do. Şimdi re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ufak ufak entonasyon kaçırdım artık, kusura bakmayın lütfen. Anlatırken oluyor bazen böyle şeyler. Ve nasıl? Birinci parmağınızı geçtiğiniz yere zaten akoru atabileceğiniz için akoru basmak çok daha kolay olacaktır. Bu videodaki önerim la'dan fa'ya çok çalışmanız. Yani la'dan fa'ya. Çünkü zor bir geçiş. Sol'den fa da olur. La, fa, sol, fa mesela. Güzel bir çalışma olmuş olabilir. Peki biz bu akorları nerede kullanacağız? Bir sonraki videoda akorlarla yapabileceğiniz ritimlerden bahsetmek istiyorum. <coughs> Ama ilk başta dediğim gibi serçe parmağı çok karıştırmayın. Akor basarken ki pratik yaparken daha rahat olsun sizin için. Sonra zaten serçe parmağı basmak çok da bir dert olmayacaktır ama bununla ilgili yapabileceğiniz ritimlerden, yani işte basit olarak 1, 2, 3, 1, 2, 3 gibi ritimlerle eğlenceli şeyler yapabileceksiniz. Ritim videosu bir sonrakine kalsın. Bu video akorlar da burada kalsın. Basit akorları anlattık. Çello üzerindeki geçmiş olsun. İyi çalışmalar dilerim. Hoşçakalın.